Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi sen şaka ya.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
Ben böyle bir şey yok. Şimdi kendi adıma yazacağım.
Şunu yapacağız.
G
Arkadaşlar şimdi size bir uygulama göstereyim.
Ü B H.
Şu uygulama sayesinde bakın.
Bu parfüm nerede ya?
Göster. Şu göreceksiniz.
Şimdi E E E
Hangi rengi?
E Ne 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 Atalım Arzu'ya. Şimdi şimdi sonra ne bu şeyi ne yapalım sonra?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu uygulama sayesinde, şu gördüğünüz uygulama sayesinde görüyorsunuz.
Sonra diyeceğim ki arkadaşlar merhaba merhaba arkadaşlar, ben size bir şey diyeceğim. Ee, zaten videodayız.
Şimdi arkadaşlar uygulamaya girelim.
Hadi ne yapalım?
Görüyorsunuz.
Bayağı bir komik bir şeydi.
Şuraya girebilirsiniz.
Şunlara bak ya. Şimdi bu fotoğrafı beğenmemiz gerek. Arzu ve
Bakın.
dın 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 dın. Şöyle.
Evet, oyun beni atıyor bazen.
Arzu bence bu kadar iyi.
Böyle bir sıkıntı yaşıyorum videolarda arkadaşlar. Siz video çekerken böyle bir sıkıntım oluyor. Neyse, bu sıkıntıdan bir şey olmaz.
İçeride
Mecbur sıkıntı çıkacaktır. Sıkıntı çıkmasa olmaz mı?
Şimdi arkadaşlar bu kanalın sonuna geliyoruz. Herkese, bütün arkadaşlara güle güle. Hemen az sonra açacağız.
Arkadaşlar aslında bu benim böyle yaptığım yer ne aslında söylüyorum.
Birazdan. Ve şimdi
Aslında bu koyduğumuz ne onu oraya koyduğumu söyleyeyim arkadaşlar.
bitti.
Çünkü şey olduğu için simülatör yazacağız. Simülatör değil. YouTube'a yeni başladığım için biraz böyle şey yapmak istiyorum. Üzerine bir şey çiziyorum şaka şaka. Uygulamada her şeyi yapabilirsiniz. Şuna girerek şuna girerek şuradan pil bir şeyler bir şeyler ekleyebilirsiniz. Şuna girerek ekleyebilirsiniz görüntü. Buradan resim de ekleyebilirsiniz.
Buradan uygulama çıkartmayı göstereceğim şimdi size. Uygulama çıkartmak için burada bir sürü şey var. Hepsini yapabilirsiniz. Uygulama için böyle bir şey yazabilirsiniz mesela arkadaşlar. Yazınca bir şeyler çıkıyor işte. Oradan istediğinizi seçin. Mesela ben şunu seçeceğim. Şunu bayılıyorum arkadaşlar. Şu oyuna bakın. Şu. Bizim kanalda en sevdiğim oyun. Bakın şu makas. Hayır bu, <laughs> ya bu benim şeyim bakın. Şunu, şunu alayım mı? Videoyu çektim uygulamaya. Evet, Tokaki çevre alan bizde zaten. Şu Dude'ye varsa alacağım mesela. Bakın gördüğünüz gibi buraya geldi. Ama aslında biz direkt Dude'ye varsa atıyor. De şuna basa, yenileye basarsak böyle olur. Görüntüden böyle istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Ben ortayı seçiyorum. Çünkü orta çok güzel. Ve buradan diğer uygulamalar dediğimizde buradan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir sürü şey var. Kontrol paneli, yardım ve destek. Bakın kontrol panelini göstereyim mesela. Bakın. Örnek olsun diye kontrol panelini gösteriyorum. Bak gördüğünüz gibi burada bir sürü şey var kontrol paneli. Güvenlik duvarı. Güvenlik duvarı var şurada. Sen böyle nasıl atabiliyorsun? Arkadaşlar bekleyin.
Nasıl fotoğraf seçiyoruz?
Nasıl girmen lazım söyleyeyim mi? İlk başta şuna gireceksin. Buradan videolarım diyeceksin. Canlı yayın yok ya. Oluştur diyeceksin. Video diyeceksin. Tamam. Videoyu seçeceksin. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şunu yapacağız bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Atmak için neye basıyoruz? Atmak için sonlandır diyoruz. Ve buradan buradan bir, bir daha sonlandır diyoruz.
Yapıyoruz.
Ve çocuklara özel. Evet, çocuklara özel diyelim.
Evet.
Ve video yükleniyor şu an, bekleyin.
Tamam, bekle biraz.
Şu an arkadaşlar ben bir şey yaptım mı birisine. Arkadaşlar Windows oyunları dediğiniz zaman oyun kendi oyunları var ve Windows oyunlarında en çok sevdiğim oyun şu arkadaşlar, bakın şu Valorant koymuşlar bildiğiniz. Valorant'ın tıpatıp aynısı. Valorant gibi bir oyun. Hatırlıyorsanız bütün başka birisinin kanalında hatırlıyorsanız çok eskiden demiş Valorant, Valorant nasıl mobile yüklenir onu göstermiştim. Mesela diyelim ki kontrol bilgisayarıma girelim.
Eyvah.
Hı.
Evet, dün annem kek yapmıştı. İster misin?
Olur. Ve buradan, buradan bir sürü fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şimdi bu oyunda bu fotoğrafları nasıl çekiyorsunuz ama? Şimdi o var. O an meselesi.
Şuradan kameraya basıp da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. İstiyorsanız bundan facecam de kullanabilirsiniz eğer video çekiyorsanız benim gibi şurada fotoğraf, fotoğraf fotoğrafı göstermeyi bilmiyorsanız. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bay bay. Ve arkadaşlar size bay bay. Bay bay. Ben kendime iki tane alsam olur mu? Çok seviyorum. Tamam. Evet arkadaşlar. Fotoğraf çekip de atabiliyorsun. Bakın ben mesela bir fotoğraf çekeyim. Şu an buradan istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Ben sürekli masa üstüne kaydediyorum. Kaydedildi bakın. Gerçeğini söylüyorum. Yalan bir uygulama değil. Masa üstüne direkt böyle kaydediyor. Böyle bir şey var. Ve kapat. Yeniden başlat deyince ne oluyor? Oturum kapat deyince bunu yapıyor. Yeniden başlat deyince ise yeniden başlat deyince bakın ne yapıyor? Yine böyle yapıyor. Ve kapatıp açıyor sadece. Kapatıp açtıktan başka hiçbir şey yapmaz. Böyle arkadaşlar. Benim gibi. Arkadaşlar bakın. Açıyor. Ve böyle yapıyor. Eğer kapat yaparsanız da şöyle bir şey yapar bakın. Mesela diyelim ki buradan kapat diyelim. Ve gene mobilinizin ana menüsüne dönüyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi kelle mesela yok mu?
Arkadaşlar bay bay. Hepinize bay bay ve görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Anam videoyu kapatamadım.